Sevgili arkadaşlarım, hepinize merhabalar. Süreç içerisindeki güncel personel alım duyurularını, alım sonuçlarını sizlerle paylaşmaya devam ediyorum. Biliyorsunuz ki Gençlik ve Spor Bakanlığı'nın toplamda 4147 sözleşmeli memur alım duyurusu vardı. Bu duyuruyu sizlerle paylaşmıştık. Şimdi ise sonuçlarımız açıklanmış bulunmaktadır arkadaşlar. Sonuçlarınıza bu alandaki linkten ulaşacaksınız. Ben gerekli linki açıklamalar kısmına eklemiş olacağım. Güzel haberlerinizi bekliyorum. Umuyorum ki dilediğiniz alanlarda atamalarınız gerçekleşmiştir. Yedekte kalan arkadaşlarımız üzülmesinler. Süreç içerisinde duyurular güncelleniyor. Yeni personel alım duyurularını da sizlerle paylaşıyorum. Ayrıca arkadaşlar Instagram üzerinden birçok gönderi paylaşıyorum. Bizleri orada takip etmiyorsanız mutlaka takip edin. Gündeme ve güncele dair duyurulardan anında haberdar olun. Biliyorsunuz ki 300 büro personeli, 866 koruma ve güvenlik görevlisi, 2918 destek personelinin ataması gerçekleştirilmiştir. Sizler nerelerde kazandıysanız ilgili Gençlik ve Spor İl Müdürlüklerine 10-12 Ekim tarihleri arasında mesai saatleri içerisinde burada belirtilen belgeleri temin etmeniz gerekecektir. İlgili linkleri açıklamalar kısmında bırakacağım arkadaşlar. Sizler linklere tıklayarak buradaki belgeleri temin edeceksiniz. Diyelim ki herhangi bir belgeyi temin ederken problem yaşadınız. Yorumlar kısmında belirtin. Ben Instagram üzerinden de paylaşmış olacağım. Oradan da bizlere ulaşabilirsiniz. Her şey gönlünüzce olsun. Diğer videolarımızda görüşene dek kendinize çok çok iyi bakın. Hoşça kalın.